Dur, dur yenge bunu çekelim.
O da iyiymiş.
Bunu şöyle çek.
Sen de öyle.
<laughs> Ben
Metin'in icatı masanın yanında çek bizi.
He.
Ama masa ne kadar çirkin gözüküyor.
Aziz.
Metin'in icatı. Masa yapmış herif. Vidayı da buradan çıkarmış.
Hmm. Ya öyle acele gitti bana, hiç faydasını da görmedi ki, iyi ki yapmamışım.
İyi ki
İyi.
E boşuna yapmışsın.
yapmamışsın da bu bunun üstüne olur mu?
Çirkin duruyor.
Sen çekmedin, şey
Koca takus makus.
Yani ne yapayım?
yapmadın.
Kısmet olmadı. Bu yeni yeni model masa.
Kısmet de. Ben sabahtan saat 6'da kalkacağım. Ben uyurken hazırlayacağım, yapıştıracağım. Aşkırık börekler pişti diyeceksin.
Bak sen. <laughs> O neredeymiş öyle bolluk?
Ya.
Börek pişti seni kaldıracak he gelip de.
Ya ne oldu abi?
Oldu.
İyi iyi. Tabii canım öyle yaptır. Yapıysa yaptır.
Neydi, ben davul çalacaktım yenge. O ne yapacaktı?
Yok, bir kere söylendi, tamam.
Ha, rica ederim yenge.
Yok, şimdi söylemem.
Neydi?
Korona korona, Cemal çıktı horona. Öyle mi?
Yok. Metin çıktı oradan.
Haydin kalkın horona mı dedi, bir şey dedi.
He, öyle öyle bir şeydi ya.
<laughs> Dedi.
Doğru doğru bak.
Çal çal oyna işte. Hem çal hem oyna.
<laughs>
Davulcular şimdi kendi çalıyor kendi oynuyor. Görmedin mi?
Gerçekten şimdi inanmazsan
Geçen Ordu'da çalan oynayan herifi nasıl söylüyor? Bir de Ati davulcu kafayı çekmiş. Herif oynuyordu ya, davulcuya çaldırıyordu yani.
şey değil mi?
Horan oynayan herif kocaman.
Ha. Ya diyeceğim. Türkiye'ye geçsek bak
Eskiden ama şu davul çalıp da horan oynayan kocamanlar eskiden ne oyuncular vardı, ne oyuncular.
ya öyle. Şimdi yok öyle bir şey be.
Yok şimdi gençler hep işte kültür arar geçiyor yani milletin elinde.
Köy düğünün tadı da yok.
Şimdi salon düğünde de oyunu yasakladılar.
Köy düğünün şeyi de yok. Yenge, zevki de yok daha.
Şu torbayı alsana Metin orada.
Yine oynayan vardı öyle değil. Eski belli oyuncular vardı.
Hı.
Belli kılıklara giriyordu adamlar. Böyle
Cemal abi karanlıkta kalmış.
adam oluyordu, karı kılığına giriyordu. Karı oluyor, adam kılığına girip oyunlar oynuyorlardı çok.
Hmm.
Öyle bizim burada düğünlerde olurdu yani çok. Allah nur içinde yatırsın. Öldü. Eğlenceyi yani şey yapan adamlar
Eskiden şeyler iyiydi. Şimdi öyle bir şey yok daha.
yok. Şimdi hep genç işi oldu. İki definiyorlar gidiyorlar orada.
Çarşı düğünde hiç iş yok Türkiye'de.
Yok. Yine köy düğünü yani.
Köy düğünde yemek ekmek bol.
Armutlar olmadan yere dökülüyor.
Hmm.
Başlar dökülmüyor.
Hı.
Güzel yani. Yine bir yapı şeyi var işte.
En iyisi gene köy Cemal abi.
İlla ki.
Gene eski zahmetler yok, şey yok. Böyle bulaşık yıkama işi yok.
Şimdi sen ha şimdi çarşıda hani köyde adam ha şu masaya yattın şurada oturayım bak sen ne hani çarşıda oldun mu bir şansın yok, balkonda oturacaksın ancak.
Yok işte.
Ya sokağa doğru yürüyeceksin.
Burayı böyle yine alıp da götürsek mi ne yapsak?
Ya da balkonda bak.
Böyle bir imkan olsa.
Ya yani köyde yani ufak bir ev evle önünde ufak bir bahçe olsa yetiyor adama ya.
İyi işte o zaman. Bu kadar olsa yeter.
Abi.
Kum aşağıda kum başında dönüme kaç dedi şey.
Yani şimdi
180 bin 500 dönüm yerimiz satılmış almışlar.
Alınır tabii. Yol kıyında oldu mu alınır.
Tanıdık bir almış ama.
Dönümü 180 bin mi?
Bir şey değil.
Hı.
Bir şey değil yol kıyı.
Aşağıda çatı.
Dönümü 180 bin.
Hı hı.
Dönümü tabii ne olacak?
5 dönümmüş.
5 dönümü 1 trilyon.
Hı hı. 5 dönümmüş.
Oo.
Hemen yol kıyında aslında oralarda böyle bir yer şart
Kim almış onu?
Hı?
da.
Kim almış?
Ya söyledi de
Fazlasına değil, bir dönüm yer olsa
Para
arkadaş.
yine yetiyor adam.
para var demek Türkiye'de.
Tanıdık yani Allah'ın onun yani bir şeyi.
Alır.
İyi para.
Hı?
Ne iş yapıyor yenge?
Hı?
Ne iş yapıyor?
Bilmiyorum kardeş çalmışlar herhalde.
Ya yol kenarında vardı da bir tane orayı mı almışlar orada şeyde vardı da.
Ha aşağıdaymış ha. Hı hı.
Efil'de.
Ne kadar pahalı ya, o ne?
He, epey değilmiş aşağıda.
Yol kenarı. Arsa onlar ya şehir.
Hı.
Yerler olur. Burada normal.
Gerçi
Sen o villa falan var değil ya işte.
yaylada kaçaymış dönümü?
Onun üst tarafı.
Bir kere şey demişti hani 1 trilyon lira diye.
Hmm.
Bahçede söylemişti. İşte almışlar orayı.
Alır. Alır. Bunlar alınır.
İyi para.
Güzel para tabii.
Oraya bir yıkama yeri yapacaksın.
Çok güzel bir para.
Tabii güzel para.
Araba temizleme yıkama yeri yapacaksın.
Ha.
Yol kıyında oldu mu hani eski
Bir güzel. Ama
Ha.
Mevlana şey var ama vardı yani.
Tabii tabii.
500 metre dönüm yani 5 dönüm.
Lokunta vardı da hani otobüsler orada
Hmm.
Güzel
Ha,
duruyordu eskiden.
para.
O yerin karşısına acık ileri gideyim karşısına düşüyor. O dediği yer eğer oraysa. Bunlar mesela yol kenarı olan yer değer.
Herkesi kendimiz gibi zannediyoruz ama.
tabii.
Hani bir dönem yere 200 bin lira alınır.
Aynen. Ya bir iş yapıyormuş uşaklar ama babaları da yokmuş.
Çünkü bir dönem yere de bayağı iyi bir şey yaparsın yani.
Bilmiyorum almışlar.
Tabii.
Ha bu araba temizlemek için var ya güzel bir yer yapacaksın o sahilde. Para basar ya.
Gerçi 100 bin euronun ne yapıyor?
Otomatik atacak millet gelip yıkayacak. Türkiye'de.
750 binde.
Ha o şeyde Geçiköy'ünde var.
Olur, alınır yani.
Ki ben yıkayayım şimdi
Ya
Çalışan yapabilir, alabilir.
orada gidince.
ya aslında öyle.
Nerede?
Geçiköy'ünde benzinlik var ya.
Bir ev yaptırıyorsun 100 bin euro
Eski ta eski benzinlik.
Eski de yapıldı ya ora.
harcıyorsun
Hmm,
Ha, yapıldı.
mesela.
Yeni yapıldı da.
yani
Burada kendi mi atıyorsun parayı?
Al arsayı bırak arsa da artık değerleniyor.
He he.
Masrafsız arsa oluyor
Kaç lira atıyor?
aynen.
sana.
Yani dünya 4 liraya mı geliyor şey kaç lira oldu?
Şey şimdi çalışmayınca çok bir para gibi
2 lira mı şeye attım diye.
Demir para mı atıyor?
geliyor insana. Çalışınca
He he.
Aynen.
Köpeğe.
he,
Hı.
Aynen.
2 lira köpeğe atayım, 2 de yıkamaya mı atayım? 1 lira 1 lira atayım herhalde.
Hmm.
Yıkamaya köpeğe de.
Şimdi öyle yapmışlar.
çalıştığın zaman
Bir de dedim hani şeyi koysa buraya.
bankalar para vermede sıkıntı çekmiyor.
Süpürge nerede? Hani arabayı süpürmek için.
Burada çekmiyor.
Almada.
Hı.
He.
O da kurulacak dedi, var dedi.
Ha, ya.
Süpürgeyi de almıştım da.
Ya yine burada aldın mı sıkışmıyorsun.
Süpürge de şart yani. Süpürge olacak.
Rahatça
Tabii.
Hmm,
ödeyebiliyorsun.
Ha, arabayı köye gideyim geleyim toz oluyor mesela.
Hani iyi. Böyle değerli yerlerden de yer aldın mı iyi
Yıka tutsan kaç lira?
Ya şimdi yıkama
güzel yani.
205 lira.
yerine verdin mi
aynen.
Şey yapmıyor.
şey değil de hani benzinlikte
Şu anda euro çok yükseldiği için
Tabii tabii.
sıra bekliyorsun.
100 bin euro, 750 bin.
Orada daha hani parayı atıp kendin yıkayın.
Hadi 150 bin euro çeksek
Icabında birkaç tane yer olacak öyle.
Tabii.
diyelim ki kaç kişi, 3 kişi almış olsa
Şeyde de var o.
Hı hı.
Giresun tarafına doğru giderken
rahat alır yani.
Hı.
Aynen.
yolda Migros'un yanlarından mı vardı?
Aynen.
Şeye vermiş olsan yani kendin yapmayıp da müteahhite bile vermiş olsan diyelim
Orada yıkıyordum ben. Burada birkaç tane vardı yer.
Hı.
ki bir dönümünü
Bir benzin alayım yıkama yeri var.
Hı.
Hı.
Bir de arka tarafında kendin
Ben o eski
Ya işte sonra değerleniyor
para atıp yıkıyor.
Opet mi ya da arkada boru vardı ondan
da. Mesela
değerlenir tabii.
İşte avlulardır belki.
yıkıyordum.
O Opet'in olduğu yerdir belki.
Değerlenir.
Hı.
Var var burada var.
Öyle oldu mu iyi oluyor. Yani köy yazın topraklı yola girdim araba çabuk tozlanıyor.
Evet.
Ne bileyim.
Bizim şimdi kapıya çıksan
Senin sadece o arada yolda toz mahvediyor arabayı. Yoksa senin araba pis olmaz. Ha o.
bizim kapıya şimdi gelse kapıda yıkayayım ben ama kapıya da devamlı getiremiyorum.
Tamam.
Bizim araba sadece bizim kapıya gitmiyor ki Metin abi.
Yok yenge. O arada sizin kapıda köy şeyi var ya, çakıl yol var, orası toz duruyor.
He, tamam da işte sadece orada değil ki öyle neçe kapılara <laughs> gidiyor. Fındık bahçelerine gidiyor.
He, Türkiye'de sağa sola da gideyim, her tarafa gideyim işte.
Gidiyor.
Aşağı yukarı in çık. Bunların oraya iniyor aşağı.
Evet.
Toprak orada toprak.
Çakıl yol değil mi?
He, toprak mı?
Toprak.
Bunların evin yani beton ama şeydir.
O işte o çakıl yol işte şey tekeri götürüyor.
Aslında niye muhtarlar şey yapmıyor, yapmıyor mu? Niye yapmıyor?
Çakıl mı toprak mı?
Ya ne bileyim.
Toprak yol çakıl bir şey götürüyor. Çakıl
İstese yaptırır
Ha,
yol.
muhtar.
bilmiyorum.
Şeyi götürüyor. Lastiğin arasını al diyor.
Babam bir evin kapısına doğru zaten yapmışlar beton yol.
Bak ama şimdi işte.
Hep yarıya lastikleri.
Oranın yolu beton.
Hmm.
Beton da götürüyor diyorlar.
Rampa olduğu için.
Bütün gene iyi.
Beton da götürüyor.
Hadi o aşağı düz yerler toprak.
Götürüyor.
Beton da yazın betonda kışın hiç gidilmez.
Hani çakıllanabilir en azından düz
Ha.
Daha tehlikeli kışın.
yollar.
Ya şöyle çakıl olsa ne olacak Sevda?
Evet.
Kuru yola çakılı döküyorlar.
Yapılır da ne zaman yapılır?
Bir yağmur bir
Zamanla yapılır oralar.
Hmm.
sel gidiyor. O çakılı
Yapılır.
Evet.
döktün üstüne şeyini dökecek ya çakıl
Şimdi orası aslında
Aynen asfalt
yerde dur.
başka mahalle Bekirli'ye gidiyor mesela.
olacak.
Çakıl yerde duracak.
Buradan mesela gitsem Bekirli'den Koçboynuzundan şeyden çıkıyor tabii öte yol.
Hmm.
Faslı'ya bağlanıyor ucu gittim bu yola.
Sen o yukarı kadar evi harmanın altına kadar şey olsa gene yol güzel olur. Yani fazla bir şey yok ama orada 1 kilometre var mı?
Ya bizim tabii orada olur da bizim 500 metre ya şeyden beri caminin yanından bizim burası.
Caminin yanında. İşte şeyden ağrı değil mi?
500 falan. Dolanma ha.
Doğru, 500 metre.
Beriden yakın. Beriden ne ki 200 metre falan.
Hmm. Orası da olsa güzel.
Beriden ben o imam evinin yana gelene kadar hemen hemen ben şeye çıkayım, evin yana geleyim.
Ben ne kadar oradan giderken çok yavaş gitsem bile orada var ya bakayım bak benim bagajda olmuş kum torba. Ne kadar yavaş gitsem bile.
İçeri. İçeri girmez canım.
Yok. Ya
Arkası arkası.
Arka
arka dolu.
Arka toz olmuştur.
olur.
Ha,
Hmm.
Oluyor, olur. Ona bir şey yapamaz.
arkalar toz oluyor.
Olur olur.
Ben fazla köy yoluna vurmadığım için.
Şimdi bakalım işte biraz beton dökmüşler orayı da.
Bizim aşağıda mesela aşağı mı amcamlar oraya ben hiç arabaya gitmem. Hep köy yolu diye.
Aslında bizim evin yanında yol işte mezarlığa kadar güzel beton dökülse şahane olur. Betonlu yol olsa çok güzel olur.
Sen şimdi bu sene, sen yok diye de sen bu sene yırttın ha.
Aşağıdan yukarı çıktın mı?
3 saatte tık, 4 saatte evdesin.
3,5 saat.
Biz de
3,5 ne? 3 saatte buradan gidersin.
3, bana bak.
3,5 7 saat anca.
Biz de 3 gün direksiyon sallayacağız değil mi? Az değil ya.
Ne yapacaksın işte arada oluyor.
3 gün.
Sen de uçakla gidersin.
Onun için ben şimdi ama ben de şimdi buradan Ordu'ya da gideceğim 2 saat.
Bunu saymayayım ben uçaktan indikten sonra. O hemen biter.
Olsun.
Ha direkt oraya gitmiş olsa daha güzelmiş ha.
Direkt Ordu'ya
He.
Hop
Yok.
işte uçak yok şimdi Ağustos'ta.
evdesin.
Yok canım.
Hmm.
Yalıköy'de köfte kim yiyecek?
Şimdi de köftede durmazlar oralarda.
Yok daha
Kim?
Özel araba olmayınca duramam ki.
Otobüsle mi gidiyorsun?
Otobüsten gider ki ya.
Yok canım alır.
Kumbaşına kadar gidiyor otobüs.
Yılmaz'a söyle alsın sana.
Yılmaz alsan olacak yetmez bize.
hangimiz alacak ki?
Kazım'ın hanım, rahmetlinin hanımı da var.
3 kişiyiz ya.
Kazım'a 3 kişi bavullar.
Hmm.
3 tane bizim olsa. Bu karının da olur yine.
Sana kartal lazım.
He?
Kartal.
Onun bagajı da var ama şey de olmaz.
Belki hiç gitmeden alırsın Kartal'ı Samsun'larda falan.
Cuma günü olsa, cumartesi pazar yani. Cumartesi sabahtan inmiş olsan olurdu.
Ha. Değil mi?
Pazara gider, bavulu şeye bırakırdın amanete şeye.
Ha.
Ferdi abi oraya bırakmadı.
Havalanına. Ferdi abi gelmiyor o zaman oraya.
Burada ya.
İstanbul'da şimdi.
İstanbul'da mı?
Samsun'da ayın sonunda gelecek, bayrama gelecek Samsun.
Öyle mi?
Bana dedi <laughs> Samsun'a gelirsen dedi. Doğru benim oraya gelirsin ben götürürüm seni orduya dedi ama şimdi bu şeyde İstanbul'da.
Hmm.
Orduya gider bundan sonra bile dedi. Bayrama gelecek Allah izin verirse.
Senin gözünün üstünde bir şey mi çıktı sağ gözünde?
Yok. Ne çıkmış?
Bir dakika bir de aşağı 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 bak.
Ben mi var?
Bir şey yok ya.
Dur bakayım.
Şey vardır o yağ şeyi vardır ufacık eski.
Küçük bir şey verdi.
Aşağı bak aşağı.
Siyah mı?
O yeni değil ya.
İki tane sivilce var gözünde yenge.
Sivilce. Ha, bak çoktan bu yana.
O çoktan beri var.
İki tane sivilce var gözünde.
Bir tane daha vardı da ben kestim.
Çoktan beri var.
Sende de ne cesaret var ha?
Ne olacak?
Kestim diyor.
Cilet al kes. Ne olacak?
Aa, ne olacak onunkini de diyor, ne olacak ne olacak?
Ben keserdim, ben ameliyat edeyim dedim, etmedi. Bedava ameliyat. Ne var onda?
Tövbe, o bir kimi dedi ki tükürük sür.
Ben kasap adamım.
Kim ne biri daha ne dedi la?
Tükürük sür. Ne kadar boş akıl.
Tükürük olmaz.
Tükürük.
Yok yenge dediler ki asitli dediler, yakıyor dediler. Bir sene sürdüm.
İncir şeyi süreceksin. İncir sütü.
İnci de sürdüm. Fayda etmiyor ki.
Hemen yakmaz. Keseceksin ondan sonra süreceksin hacı. Ama seninki kıl içeriden şey yap.
Tümör, tümör.
Ha seninki tümör canım o başka. Bizimki yağ bezesi.
Nerede?
Ne olur?
Neyse artık. İşte.
Keser.
O tehlikeli o içe doğru.
Ben onu alırdım geniş yine ya, ciletle keserdim, kenarından ayrı çıkarırdım.
Hani gitse büyüse. Kimin aklına gelir orada öyle bir şey çıkacağı?
Sen benim gözümü de alırdın şimdi.
Kimsenin aklına gelmez.
Gözünü ne alacağım lan, cımbısından şöyle yine çek arayı, uzatacaksın.
Yok. He, mahsus değil be, kolay
Adam abi kadar yapmıştır sana şeyi.
Niye peki
mı?
<laughs>
bir seneden beri gözümde kıl bitiyor? Kaç kere kıl çekti gözümden?
Ya geldin de çekmedik mi?
Gözüm görmüyor dersin Cemal abi. Benim gözüm görmüyor çünkü.
He. Bu bile çekemiyor.
Çekemez.
Hiç benim gözlükle de gözüm görmüyor.
Şey sağ olsun gelin çekiyor. Gelin, mecburi gelin çekiyor, ergin çekiyor. İkisi görüyor. Bu görmüyor ki.
Hı.
<laughs> Gelinden damatta fayda var, çocuklarda fayda yok.
Kıza diyorum kız görmüyor.
<laughs> Karını da gözü görmüyor.
Oğlana diyorum oğlan görmüyor.
Ya ne?
<laughs> Çocuklar da görmüyor.
Şey sağ olsun gelin geldi söyleyeyim bu görüyor. Gelinin görmediği ergin tamamlıyor.
Hı, iyi.
Allah Allah,
<laughs>
Ya
maşallah.
Birini görmediğini öbürü görüyor, öbürünü görmediğini beriki görüyor.
şimdi ben iki kıl, iki kıl, üç kıl çekersem gelin diye bir tane daha var ha. Bu çekiyor erginin görmediğini.
Bu da nasıl bir şey ya?
İnşallah daha çıkmaz bakalım.
Çok kötü bir şey yenge.
İnşallah çıkmaz ya.
Allah göstermesin. Sanki gözün bazen kazma kazakta toprak kaçar ya.
He.
Öyle gözünde hissediyorsun devamlı, devamlı.
Yani
Doğrudur, doğru.
Şu anda gözümde şey var.
Batışır devamlı.
O dikişi alırsam rahatlarım belki.
Dün azıcık dolaşmaya çıktıydık. Bu da tişört mişört giydi, denedi, Sento'ya gidelim dedi.
Yolda bir şey oldu gözüme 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 dedi
Ne vardı ucuz bu oğlum.
Ya Cemal abi 70 liralık ceketler 11 liraya düşmüş.
şey yapmıyor. O giydiği şeyden toz
Ne diyorsun sen? Niye haber
Vallahi.
bu göze gitmemiş de bu göze gelmiş.
etmeyin? Adam bir tane de bize alırdı.
Ben sana haber
Yani şey ameliyatla
Hiç işe yaramıyorsun.
ettiğim sen.
göze gelmiş.
Sevda.
Hiç hep kendi en Müslümansın.
Sevda şu ceket al da gel Cemal abi görsün.
Hep kendi en Müslümansın.
Ya
Sevda ben sana geçen dedim ya gidersen de haber et diye.
Adam haber eder öyle bir şey oldu mu?
ya dün öyle gittik Cemal abi. Ben de bilmiyorum. Ben de bilemedim.
Elbise,
Sen alacağını almazdık gider.
Vallahi
Dinle dinle.
Sen şunu alma derdin, biz
bende hiç akıl yok inan ki ben.
Ya alacaktım
öbürünü alırdık.
elbise falan var demiştin sen geçen de.
ceketi. Dinle. Ceket 69 lira yazmışlar cekete. Düşmüş arka bete 39'a düşmüş.
Gittiğin zaman bir haber et diye varsa.
Hı.
Baktım orada üzerine kırmızı şey siyah sarı kırmızı punt yapıştırmışlar.
Vallahi ne desen haklısın Şehnaz abla. Hiç akıl yok bende işte bu kadar.
Hı.
Ya insan dalgın
Yırtık mı?
Sarısı
oluyor dalgın.
Yok.
%70 düşüyor.
Aklım ne biliyor mu derler ya.
Ondan sonra.
Siyahı %50.
Gülüyorum oynuyorum da oynaşım aklımdan çıkmıyor diye bir laf var ya.
Siyah sarı kırmızısı %25.
<laughs> Şey eskiler öyle derdi.
Eleğim var.
Gidiyorum geliyorum ama virüs aklımdan çıkmıyor ki.
%25 bak şeye vardım.
Aynen.
İşim gücüm virüs düşünüyor.
Karıya dedim bu ceket kaç lira dedim, 39 lira yazıyor
Ya toplama girdin mi öyle.
He, kıyafet
dedim. Punt var anlamadım
Toplamda öyle.
elliyorum acaba bunda virüs var mı?
dedim. Anladım aslında da 20 liraya falan düşer diye alacağım gene.
Geçer mi? Yani sürekli kafamda aklımda virüs.
Karı dedi ki 11.95 lira.
Evet, toplama girdin mi öyle tabii ki insan.
O yüzden hiç şu virüse takılalı
İkisini de
Ha, doğru.
hepten
alayım dedim.
Normal ceket.
gitti kafam.
Biz şimdi hani ya, hep ev, bahçe böyle kendi
Mevsimlik ceket. Mevsimlik ceket.
Ya şey mi?
aramızda dolaştığımız için
Ha
Fermuarlı mı?
aklımıza gelmiyor
fermuarlı.
He, ondan olsa
öyle.
Fermuarlı.
iyi olurdu.
He,
Şey ya normal
Gelmiyor.
az bir dışarı
askeriye ceketin biraz
Bana da lazım.
gidince bir de hani doktora
değişik ya ama.
Yazlık.
gidiyorsun içeri almıyorlar, oraya gidiyorsun içeri almıyorlar.
Ha.
Demek ki diyorum yani durum kötü.
Neyse sonra gösteririm.
Hiç çıkmıyor aklımdan.
Öyle alayım dedim. Leğesini. Vardı bayağı ceketler var ondan.
İlk olması ne?
Ama bir tek daha şeye gittiydim.
Alayım da geleyim.
Nereye? Bitikayım'a mı gitti?
Bir tek daha sen bana çekti.
Neyse gel gel de şov yaparsın.
Bitikayım'da Sayın nerede?
Ha?
Ne şey, dur
Ay Metin abi şunu
Bitikayım'da nerede
elbiselerimi getireyim mi?
çektim.
Sayın Dağ? Ha, diye bir yer vardı, gittik de.
Küçük elma. Ağacı da küçükken.
Cemal'a iyi çilekleri.
Ne iyi iyi.
Afiyet bal şeker olsun.
Bu güzel erik erik.
Ya.
Bunun ismi ne?
Yenge ismini ben Türkçesini bilmiyorum.
Almancası.
Çalı çileği biliyorum. Çalı çileği de böyle ha?
Beğer işte ne? Hepsi beğer burada.
Bilmiyorum ne çileği. B diyorlar buna ama.
Ne beğeriyse artık ayı beğer mi?
B, ay, hel berme, dunkul berme.
Grün beğer mi?
Çocukken yerdik ya olmadan elmaları koparırdık ya.
Hmm. Ha.
Oo, olmadan daha
Ha bak tadı güzel kız.
Kız bu şey elması ya. Yenili, tabii ki tadı güzel bunun yenilir.
Ha.
Oo, bu, bu mevsimlerde yenen elmadan.
Türkiye'de elmalara benziyor. Hmm.
Hmm.
Ye tadına bak.
Ay, ben
sen elma ye.
bundan yedim ya daima.
Ye ye.
Elma da var bu sana. Birkaç tane de. Taflan'da sade bir salkım var. Başka yok.
Taflan yok ha.
Bizde var.
Bir tane.
Bir sakın, iki sakın, üç mü?
Ne yapalım olanlar yeter.
Şükürler olsun buna.
He.
Neyse bu sene Türkiye'de yesin taflanı.
Yandı ya.
Cemal abi
Türkiye'de
Türkiye'de yersin.
kütürdedi.
var mı bilmiyorum. Var diyorlar değil mi artık?
İncirler büyüdü mü bahçede gördün mü?
Bu çok az olmuş Metin abi büyüyorlar.
Büyüyecekler.
Avukatı oldu mu elindeki şey kadar?
Var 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 bu kadar buna yakın var.
Ay maşallah be.
Var.
Ama kimi küçük, kimi de var.
Var.
Olsun büyük.
Çabuk toparlıyor. Hemen bir hafta ben gitmedim birkaç gün. Bayağı fark etmiş.
Bu aşağıda büyükler olmadı. O elma kadar var biri yakınına.
3 tane var ondan.
Belki yeşil incirden.
Bunun da biraz dışı şey kalın.
Hı.
Ekşi biraz pakizelik.
Aras geziyor şimdi şeyde Giresun'da.
Yok ya, Giresun'a mı gitti?
Gitti direkt şey Giresun Trabzon'a uçtu.
Hı.
Acele de geldin.
Hı?
Selamun aleyküm, aleyküm selam, ne var ne yok dedi.
Kabuğunu dişlediğin zaman şey oluyor.
Ben de Türkiye'ye gideyim dedi.
Allah Allah.
Hayırdır filan dedim ben. Birdenbire Türkiye'ye gideyim de karar vermiş.
Neymiş öyle?
Bilmiyorum.
Elmanın tadına bak Cemal abi.
Hadi, hadi bir foşuldat Cemal.
Hasta etmesin mi? Çatırdadan değil mi?
<laughs>
Porselenin reklamını yapan.
Hadi, hadi bakalım bir şey çekeceğiz.
Topladım ben bunu Fatma'ya götürdüydüm. Geçen sene, önceki sene, geçen sene
Foşuldat bakalım nasıl?
Ha.
olmadı.
Sevda'nın Metin kızı var mı elma?
Tabii.
Elma ara.
Dur bakalım.
Kaçan oldu?
Dur <laughs> bakalım katırayım mı yani, ses
Türkiye'ye gittiydi ya şimdi erken gitti oldu.
Dur katılıyorum bak dur.
çıkayım mı ne?
Bir dakika dur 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 dur.
Çok hoşuna gitti Fatma'nın.
Ha.
Diyor aynı çocukluğumda yediğim elma gibi
Hı.
Nasıl tadı?
ne kadar güzelmiş diyor.
İyi iyi.
İyi, yeni değil mi? Aslında bu da başlayacağım bunu yemeye. Nasıl dökül?
<laughs> Anca bitiririz.
Anca bitirsin. Gördün mü elmayı?
<laughs> He.
İzine gidene kadar yiyeyim.
Gel.
He. Bir ayda Metin yiyemiyor.
Hı.
Ben yiyorum
Meyve alma.
Bir git bak bak.
artık her gün.
Gerçekten diyeyim, şaka etmiyorum ha.
Hı.
Var mı çok ağaçta?
Var maşallah.
Yenge bir.
Ne?
Geçen sene bir tane olmadı.
Bu sene elmalar çok ama yola doğru da görüyorum ben de
Hı.
Bizim benim kendilerinin dalı kırılmış.
çok.
Kocaman dalıymış.
Evet. Elmanın daha kırılmış Cemal'de.
Ay,
Vay be.
Vallahi.
niye ki?
Bu elma da çok güzel.
Dartalamış ki.
Ay keşke altına şey koyaydınız.
Ama
Yenge hepten
Dayatta.
önceki sene de çok.
Ben dedim bir dalı eğil çok dedim sana, dök dedim hacı.
kırılmış öyle kalmış.
Geçen sene değil olmadıydı zaten.
Kırıldı dedim geçen sene.
Önceki sene çok olduydu. Ben korkuyordum ağaç kökünden sökülecek diye.
Hmm. Hı hı.
O zaman hiçbir şey olmadı. Bu sefer gitmiş elmanın dalı inmiş yere.
Ya dalı şimdi bir dal bir şeyse olur bugün.
Sevda.
Elmam ne? Sen mi gideceksin?
Sevgi.
Ha.
Hiç. Ne diyorsunuz?
Ya bakın da.
Haydi bakalım gel. Ne var ne yok. <laughs> Allah. Üzümlere bak.
Batıdın hazır yaprakları. Yaprağı toplasan
Benim kendi yaprak var acaba abi.
Ha, bana bak yaprak ise alsın bana.
üzüm daha şey olur da.
Yaprağı topla.
Çok güzel yaprak olmuş.
Hı?
Bak söyleyeyim yaprağı topla.
Birkaç kere
Değil mi?
Hemen topla. Hemen toplayacağım.
Sen toplamayın.
Yok.
Hı.
Yaprağı topla. Bak söyleyeyim de. Metin deme deme. Yaprağı topla.
Cuma gün toplarım.
Ya yarın ne?
Yarın zamanı yok.
Az. İyi.
Ha, güzel maşallah.
Ha, çekirdek beyaz.
Ha, maşallah.
Git bitsin.
Herkes şimdi nereye gidiyor?
Bu herhalde seni seçiyor.
Hı, elmalar diyorum, Merdan babanı oraya gidiyor, nereye gidiyor? Elmalar dedim çok var dedim.
Hı.
Çok güzel elmalar.
Yenge nasıl ağaç?
Ha, çok güzel maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Baksana Metin abi şuna ne güzellikte.
Ya kırılacak da korkuyorum yenge baksana.
Ha.
Şeyle telle bağladım diye geldi.
Aha, güzel güzel.
Dibine otur ye.
Yenge lahaneye ne oldu gördün yakmış.
He, Sevda, av
İlaç attım.
İnciri gördün mü maşallah.
neye benziyor biliyor musun?
O işte sizin incir işte yenge.
Güzel. <laughs> Allah ne diyor.
Sizin incir.
Ha?
Bu mu?
Sizin incir ha bak bak ha. Ha ikisi incir.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah, tü tü subhanallah. Bu ne nasıl olmuş?
Ha.
Maşallah, tü maşallah. Şu ağaç da çok güzel Metin abi.
Hangisi?
Yuvarlak yapmışlar.
Hmm. İncirler olmuyor bakalım olursa inşallah.
Domatesler tuttu değil mi? Bunlar çeri domates mi?
Ha. Bu niye kırıldı ki?
Bu kendi kendine kırılmış.
Sevda bir bu hangi bana verdiğin fideden bu?
Sana verdiğimde.
Bizimki hiç bölmüyor bacım, yayıldı da yayıldı rafa.
Benim bahçedeki yayıldı.
Yenge. Yenge onun altını kıracaksın.
Kırdık ama hep böyle rafa gidiyor.
Bizim bahçedeki yayıldı. Şurayı gördün mü? Arası domates şeyleri.
Ha, yok. Bu yeniliyor mu?
Bak tadına.
Yenge dene dene iyilerinden kopar da ver.
Tadına bak.
Ben aldım ben tuttum.
Ha bu yumuşamış ama kurtlu mu bilmiyorum.
Bundan alma. O şeyinden koparacaksın yenge.
Ha?
Olmuş şeyinden kopar sana.
Pakizelik. <laughs>
Ya.
Pakize neredesin gel.
Bu kurtlu mu bilmiyorum. Erik var Pakize, erik ekşi.
Bakalım bak. Ha bak burada var bak. Dur dur dur.
Ha bak incir vermiş gördün mü?
Maşallah çok az, çok az.
Yenge. Şunu bir dene bakın.
Yok, yok tamam Metin abi.
Bir dene bakın bunu bak.
Bu da güzel ama ekşi değil bu.
Bak bir dene bak bu bılık bılık.
He.
Bak bılık bılık bu.
Böyle erik de olmuş.
Ha?
Erik olmuş.
Ne Cemal abi?
İyi.
Hı.
Olmaya başlamış ha.
Hı? Oo.
Gördün mü?
Ne kadar arı sinek dolu ağaçta.
Bayağı olmuş ha.
Ağaçta bir şeyler var ne varsa.
Bu arının şeyin yaprağına geliyor bunun.
Mübarek tam olmuş. Kendi eriği bu ya.
Hmm. Bilmiyorum ne
Olmuş ya Metin. Vereyim mi sana? Buldun mu?
Abi Korsa'dan 35 lira istiyor.
Yok ben istemiyorum.
Ha bunun aynısından orada var.
Erik olmuş 2 günde ya.
Olur.
Olmuş o.
Şeye dikkat et Cemal Aga.
Kurtla.
Var mı?
Kurtlu mu?
Ya bazen var içinde ama dikkat et.
İçiyor.
Ama yani yok fazla yok gerek ama lezzet şey.
Olmuşu kurtlu galiba.
Yenge sana verdiğimde kurt var mı yenge?
Çakılı yenmiyor, olmuşu kurtlu. Aha düştü yere.
Daha ısırmadım onu.
Onu aç şimdi bir, aç bir.
Var herhalde.
İçini aç bakalım. Belli olur o.
Var.
Var mı?
Bak.
Bak gördün mü işte.
Var var.
Geziyor bak içinde.
Ay Metin abi.
<laughs> Koç gibi mi olmuş?
Hiç sorma ne kadar iri olmuş kız öyle.
Ay bunda da öyle. Allah ne diyor?
Kurbanlık tosun gibi olmuş.
Kıpkırmızı.
Allah Allah, erik de bayağı kurtlanıyor ya. Bu ne iş ya?
Allah Allah.
Olmadan yiyeceğim.
Olmadan da ekşi.
Kompostuluk yatmıştı biz yedik. İçinde kurt var mıydı artık bilmiyorum. Şey sıkmışsın sen şeyi.
Ne diyorsun Metin?
Toz mu toz? Domateslere. Hurmalar düşmüş hep ya.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Biz erik yemeye devam edelim.
Afiyet olsun.
<laughs> Sana da.
Siz de buyurun gelin yedisene kız.
Siz de buyurun gelin yiyin.
Eriğin güzelliğine bakın.
Bak.
Erik.